Merhabalar. Urla Kekliktepe'de bulunan on villalık butik site içerisinde bulunan akıllı ev sistemine sahip dört artı iki muhteşem müstakil havuzlu villamızın tanıtımı için sizlerleyim. Evet, dört tarafımız böyle şık alüminyum doğrama ile kapalı. Hemen binanın ana girişi. Arka tarafta da geniş kullanışlı. Nereden baksanız bir halı saha büyüklüğünde kullanışlı bahçemiz. Evet, Daikin V R F sistemi gördüğünüz gibi. Evet, etraflıca döndüğümde ve şık bahçe aydınlatması, bahçe peyzajı, havuzu. Evet, komple panjur ve sineklik mevcut görmüş olduğunuz gibi. Ana kapıdan giriş yapıyorum. Hemen girdiğimizde geniş kullanışlı salonumuz. Burada kapalı mutfağımız. Burada akıllı ev sistemi. Evet, burada akıllı ev sistemi ünitesi, aynı zamanda vestiyerimiz mevcut. Burada da kullanışlı bir W C'miz. Hemen buradan bir alt kata iniyorum. Alt katımızda da sinema veya spor salonu olarak kullanabileceğiniz geniş kullanışlı bir salonumuz burası. Evet, ısı pompamızın bulunduğu kalorifer dairesi. Hemen burada da kullanışlı geniş bir genel banyo. Burada da yukarıya ışıklığa bakan bir odamız. Evet, tekrar yukarı çıkıyorum. Toplamda üç kattan oluşmakta villamız.
Evet, şimdi bir üst kata çıkıyorum. Kaliteli malzeme, muhteşem bir dizaynla inşa edilmiş, görmüş olduğunuz gibi. Evet, buradan hemen merdivenden çıktığımızda sağ tarafa döndüğümüzde geniş, kullanışlı, dolap içine gömülü ebeveyn banyomuz ve geniş kullanışlı balkon olan yatak odamız. Hemen tekrar burada da yine geniş kullanışlı, yine dolap içine gizli ebeveyn banyomuz. Burada manzara bu şekilde. Hemen burada da yine geniş kullanışlı gömme dolabı ve gizli ebeveyn banyosu bulunan yatak odamız. Hemen burada da geniş kullanışlı bir balkonumuz mevcut. Evet, buradan da görmüş olduğunuz üzere muhteşem dizayn edilmiş bahçe peyzajı, palmiye ağaçlarımız. Videomu burada sonlandırıyorum. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.